Girememen. Ya Bülent Hanım dediği gibi çok bağırmaz. Osman kafana sinek kondu. sanat moskvisi malayani ifadeleri asla Ay, bünyesinde barındırmaz. Ne malayani? Yok canım barındırır. Asla. Asla. Barındıramaz canım. Ben de onu söylüyorum zaten. Kadın yapayalnız kalmış ya. Kalmış mı? Yalnız eşi yok, Allah dostu Allah Allah. yok, perişan, sevgili yok. Bak, yok. Yok yok. Lanet gelsin üstüne. Lanet yok. gelsin üstüne inşallah. Çırpışsın kafasına, kaya düşsün. Bir haykırsam Bir haykırsam Bak burada haykırıyorum Evet fark ettim ben de Bir haykırsam Bir haykırsam Bu kadar olabilir bir sesleri böyle Çok de teşekkür orası. ederim Kosu çok güzel. sağ, olun. çok sağ olun Helal olsun. <laughs> Çok sağ olun efendim Ah biraz da boyu posu olaydı. Niye ki <laughs> evde perde mi astıracağım bana? <laughs>